Resident Evil yedi ne zaman?
Evet sevgili dostlar.
Bu arada oynuyor ha. Yani Eser bayağı oynuyor. Oynamıyor değil. Ya ben biraz şey yaptım tabii. Yani sıkılmasın diye ama bir hafta oynasa bayağı vurur.
E, karantina
Bunu linkini atayım. İzleyin, yorum yapın, destek olun. Adama da ayıp olmasın. Abi sen seksen kiloysan beşi seksen kilo. Bu arada gitgide zayıflıyorum, fark ettiniz mi lan? Bana mı öyle geliyor? Oğlum ben bayağı zayıflamışım lan. Harbiden fark ediliyor ha. Kaç gün oldu? on altı gün oldu. on beş gün oldu lan daha. Devam devam. Seste sıkıntı var. Yarrak sıkıntı var. Harbiden bak ciddi söylüyorum. İyi kilo vermeye başladım. Ayağa kalk anlarız kardeşim, altımda don yok. Şor, şortum da yok. Sen bir süzüldün abi. Çaçarov gelmiş, hoş gelmiş kardeşim. Çaçarov ikili...
Asi.
Çaçarov ne yapıyor biliyor musun? Bak üç bin kişi yolluyor. Sonra bir de raid atıyor.
Elraenn.
Ondan sonra bir de kendi geliyor, abone oluyor.
Selamın aleyküm aleyküm selam.
Ondan sonra yayın açıp bir daha host atıyor.
Benim adım Tuğkan, senin adın ne lan?
Abi göbeği siktir et. Bu arada kilo verdiğimde değil mi? Böyle incecik falan olmadım yani.
Olmaz abi. Yapamam.
Şişmanım hala. Yağlı mağlı her yerimde. Böyle böyle. En azından sağlıklı besleniyorum. on K nasıl oldu bir anda?
Kolay gelsin.
Bot atıyoruz kardeşim. Böyle yayına girdiğimiz gibi böyle burada program var. Tak dedim mi pıt, on beş bin. Aslında yayın üç bin kişi arkadaşlar. üç bin kişisiniz siz. Geri kalanlar bot.
Asi.
Flower'cım selam. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün bir kere on ikiye kadar yarıma kadar yayın yaparım.
Elraenn.
Ee, baştan söyleyeyim.
Selamın aleyküm aleyküm selam.
Ee, bugünden sonra on beş gün yayın yok.
Benim adım Tuğkan, senin adın ne lan?
<laughs> Yok. Bir iki gün yayın açmayacağım.
Olmaz abi.
Çünkü bilgisayar işlerim, şu Elraen'in kasaları var ya Inventus ortaklığında çıkardığımız.
Yapamam.
Onları kuracağım, videolarını çekeceğim. Lan bizim modlardan birileri bana gelsin ya. Yardım lazım oğlum. Yardım lazım ya. Gelin hadi iş.
Aynen bir sürü işim var. O işlerimi halledeyim. Gene üç dört gün üstte yayın yaptım. İyi oldu. Saru'ya da söz verdiğim gibi devam ediyorum. Ee, off stream girdiğim zaman kaydımı da alıyorum. Her şey çok temiz ve ferah. Ondan sonra yok abi. Kordi.
İyi yayınlar abicim, sen sünü.
Kordi lan. Aka benim arabayı alıp gitti şeye, Başakşehir'e mi gitti? Bahçelievre'ye mi gitti? Onu bir ara da gel lan. Şey bin arabaya gel. Ya da gelme, siktir et. Yarın ben alırım, aldırırım seni. Aka'nın arabayı almış babası, benim arabayı alıyor bre. Araba yirmi beş bindeydi. Aka'ya verdiğimizden <laughs> amına koyayım çocuk ilk kez aldı ya. Bu kadar da arkasından konuşulma. yirmi beş binde araba, Aka geldiğinden beri otuz üç bine çıkmış araba ya. Arkası vuruk, önü vuruk, sol önü vuruk. Boss'a bak, evden adam aldırıyor. Herhalde oğlum. Arıyorsun <laughs> taksiyi. Ben de geleyim abi. Ah, bütün Eightborn gelsin eve. Sik kadar eve sığışırız. Apış arası kokusuyla video çekeriz abi. Hatta bütün kasaların tanıtımını herkes kendi karakteriyle yapar, rolleriyle. İşte arkadaşlar bu gördüğünüz M S i'nin anakartı var. Ondan sonra düşün bakayım başka ne var. Bunun C P U'su çok güzel. Bir de Grand Theft Auto girdiğinizde işte ne oluyor?
Elraenn Tuğkan abi ikinci ayımız kutlu olsun, Kıbrıs'a gel de bir kumar atak gülen surat.
En az yüz elli F P S. Ya e, F P S de düz okunuyor. B on iki ne alaka lan? Ne, ne alaka? Ben bir şey unutmadım ki.
Selam botlar, iyi yayınlar abicim, Azerbaycan'dan sevgiler, iyi yayınlar.
Fiyatlar ne olacak? Vallahi aga fiyatlar zaten genel olarak e, yüksek. Ulan eseri de böyle bırak.
Boyunca çok özendiğim gamer dünyasına sonunda ben de giriyorum. Çocukken başladı bu hevesim. İnternet kafelerde doksanlı yıllarda başladı. Sonra kendi bir tane bilgisayarım oldu. Çok geç oldu o bilgisayarım. Onunla Championship Manager
Ne unuttuğunu unutmuş ne ya?
oynardım böyle tık tık tık. Karantina boyunca çok özendiğim o oyun oynayan arkadaşların dünyasına ben de M S I sayesinde giriyorum. Şu an şahane bir sistem kurdular bana burada. Şimdi kardeşim şöyle bir çek bak. Alevli, yanarlı, dönerli, ışıklı. Ee, şahane bir sistem kurdular. Ve oyun
Kız Efe'mi.
Kaç paraymış lan bu sistem, baktınız mı?
dünyasının çok sevilen ismi, e, YouTube'un sevilen yüzü. Daha önce kendisiyle gece modunda program yapmıştık. Tuğkan'la Counter Strike'da kavuşacağız. Counter Strike'ın da geçmişim çok iyidir.
Yayınlar abi.
Yani gençken çok iyi oynardım. Bu C S G O'da bir altıya benziyor diyorlar. O yüzden Tuğkan'a karşı iddialıyım.
Kaç para? on üç bin mi? sekiz bin. sekiz bindir. on üç bin olamaz bu kasa. Bu fiyat performans sekiz bindir. Şu monitör, şu iki bin altmış süper var.
Benim yayın bilgisayarında kullandığım grafik kartı. Ee, sekiz bini geçmez.
Merhaba Tuğkan.
Merhaba, ne haber abi?
İşte bu ya, sen nasılsın? Ben abi şimdi YouTube ama ben televizyon gibi açmaya alışmışım.
İyi vallahi dostum.
Böyle ekran hani kendi
<laughs> Sola gibi o.
bir orta ağzına vurdum.
Ay fena vurdun ha.
Ay bir daha vurdum. Ay. Bayağı iyiyim ben, biliyor musun?
Neredeyiz? Hop. Hop. Hop.
Ah.
Hop.
Ay.
Şi- Bu arada eğlenceli video oldu. Böyle bir yemek memek yerken izleyin bunu.
Hiç vurdun mu?
Ya.
Bir hafta at gibi oynayacağım.
Oldu tamam.
İşte bu. Benim Ethernet kablosu biraz uzakta abi. Kabloyu çekemedi. Yeni taşındım eve. Evet, ben takıldığımız anlarda bir bakıyorum mesela on on durum, bir bakıyorum on beş on olmuş. Ben o beş on <laughs> bende yok yani.
Ben şimdi ben
Allah be.
<laughs> Eser'e şey yaptım, yalan olmasın. Şimdi böyle tam böyle ya işte oyun dünyası korkun benden falan bilmem ne. Yenge kim ya? İşte oyun dünyası korksun benden ben geliyorum <laughs> falan der dedikçe böyle yani bir tık vur. <laughs> Ha Aleyna'cığım hoş geldin bebeğim. Hoş geldin, dur bakayım ne yazmış.
Da.
Aleyna B on iki X'i olan ama hala adımı unutmayıp yayında göremeyince gözleri beni arayan sen. <laughs> Ya bayılıyorum bu kız özgüvene. İtiraf et, senin de hoşuna gidiyor. Hmm, buraya sessiz okur musun? Telefon numarasını yollamış. Aa şaka şaka, chatte muhabbet çıksın diye dedim. Öptüm seni minicik. Ya bir şey söyleyeyim mi? Aleyna kesin erkek ya. Aleyna'nın arkasında böyle aslan gibi bir Muhammed oturuyor oğlum.
Nice aylara haber.
Erkek bu abi.
üç yılın sonunda abonelik serisine başladık, bundan sonra devam, iyi yayınlar.
İnanmak istemiyor değil mi? Kesin erkek abicim. Bir Cengiz'imiz var orada. Bu arada ee, Mustafa Bey elli bit yollamış. Dodo'yu okumuştuk. Onur Ren otuz yedi üçüncü ayını Dark Shadow'a yollamış. Erdem altı yüz altmış beş ee, beşinci ayını yenilemiş.
Selamün aleyküm abi.
Yayınlar abim seviliyorsun demiş. Abi beni bir Discord'dan salsanız mı acaba? Bu ne ya?
Ömrüm
Bu ne Zikra? Neco'nun videosu bu. Neco'ya benziyor bu.
Abi Rust oynar mısın? Ne Rust lan? Rust günü yapacağız gene bu arada ama R P bazlı yapmayacağım yani. Rust'ta hatta bu sefer bütün Eightborn'a, Eightborn beni üzdü birkaç konuda.
Şöyle fark edeyim elleyin he.
Ee, abonelerimi de alacağım abi. Abonelerin bir miktarını çekilişte şöyle yirmi otuz kişi Rust oynayan katılımcıları alacağım. Biz de olacak, olacaksınız da hani R P yapmayacağız çaça. Bayağı düz Rust. Allah'ına Rust oynayacağız. Biz yine G G'yiz demiş. Oğlum nasıl, ne yapayım yani? Ne amına koyayım, bin beş yüz kişilik Rust server mı açayım? Erdem altı yüz altmış beş beşinci ayını abone ol geri la.
İyi yayınlar abim.
Oyun Gazetesi yirmi altı dördüncü yani abone olmak para karşılığında bir yere girmek anlamında değil. Anca öyle organize olabiliyoruz. Aksi takdirde nasıl yapalım oğlum? Onur Ryan'ı okuduk. Ee, Ven C T R elli bit yollamış yayınlar. Ee, bu arada abonelik hediye etmek isteyen varsa beklerim. Diyaroz ikinci yayını yenilemiş. Çaça'nın hostunu gördüm. Erdal Can sıfır sıfır üç dördüncü yayını yenilemiş. Çaçarov'un bir de raidini gördüm. Ee, bu kim lan? Viper Nova ikinci ayın T R birmiş. İyi yayınlar abicim, seviliyorsun. Şunları bitireyim hemen. Maydaneos ikinci ayın T R birlemiş. Tukan abi ikinci ayımız kutlu olsun. Kıbrıs'a gel de bir kumar atak. The Unicorn Paradise on dördüncü ayı. Selam botlar. İyi yayınlar abicim. Azerbaycan'dan sevgiler canımsın. Teşekkür ederim. on dördüncü ayın hayırlı uğurlu olsun. Ali Graf üç lira yollamış. Usta çok fena dans öğreticisi, izler misin? Yapma bunu bize şimdi.
Kanala hoş geldiniz arkadaşlar. Video birazdan başlayacak.
Yalnız biz uyuşturucunun
Ulan seksi kız bekledim amına koyayım. Çıkana bak ya. Özel Bağcılar dansı ne ya?